Örgüt ölen militanlarına vefa borcunu Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne işe alarak ödüyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin basın danışmanlığını yapan ve Karayılan'la poz veren. yüz yirmi kere Kuzey Irak'a gitmiş bir adamı hangi akla hizmet basın yayın daire başkanı yaptınız? Onun da Öcalan'ın resmi altında resmi var, fotoğraf var. Eski P K K'nın elinde. Bugün şu anda zehir karıştırabilirler suya. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu millet için, bu devlet için, bir şey, bu şehir için dik bir duruş gösterin. Atatürk bugün sağ olsa sizi tasfiye ederdi önce. Atatürkçülüğü kullanıyorsunuz. Atatürk bir Türk milliyetçisidir. Atatürkçülere sesleniyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baktığı gibi bakın. Billboardlarda P K K. Acaba bunu kim yaptı? Sizin terör örgütüyle ne işiniz var? Sizin kırk yıldır bu millete kan kusturan terör örgütüyle ne işiniz var? Sizin birine terörist demeniz için ne yapması gerekiyor Sayın Başkan? Ne yapması gerekiyor?
Atsız Avşin Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.